Genç yaşında cephedeydi, Yemen çöllerinde pişti, İsyan ateşinde yürüdü. Yiğit İsmet Paşa ne savaşlar gördü. Kafkas dağlarında soğuk rüzgar, Mustafa Kemal'le yan yana koca bariyer. Milli komutan, yüreği mangal, yılmadı savaştan, düşmandan. Filistin cephesinde Mustafa Kemal'le birlikte kalleşlere göğsünü siper etti. Kurşun yedi yılmadı, Sakarya'da düşmanı bozguna uğrattı. Batı cephesinde nam saldı, İnönü adını aldı. Büyük taarruzda önde yürüdü, İzmir'in denizine düşmanı birlikte döktü. Mudanya'da ateşkesi o diretti. İngiliz'e masada sözünü dinletti. Mermer masaya vurdu, çatladı taş. Marmara'da balık gibi yüzersin bakşi. İsmet Paşa durmadı, barışı sağladı. Bu milletin tarihini yeniden yazdı. Atatürk sonrası yola çıktı, ikinci Cumhurbaşkanı olarak halkına ışık tuttu. Patladı İkinci Dünya Harbi, İngiliz, Rus destek istedi, İsmet Paşa düşündü. Benim halkım savaştan yeni çıktı, kusura bakmayın. Bolca gıda gönderdi, aç kalmayın. Dediler ki kaçak asker, inandı cahil. 2 ay yaştan beri dediler, yürekleri nasıl sağırı kulağın dibinde patlayan bombadandı. Sağırlığını halkına hissettirmedi, halkın sesine hep kulak verdi. İsmet Paşa'nın adı anıldıkça Bu topraklar onu hep saygıyla anar. Onun adı geçince susar bütün vatanseverler. Yiğitliğini bilmeyen gün gelir hesabını verir.
Türklerle barış masasına oturma zorunluluğu doğar. Bunun ilk adımı Mudanya'da atılacaktır. İsmet Paşa bir asker olarak katıldığı bu görüşmeden bir diplomat olarak ayrılacaktır.
Mudanya Mütarekesini idare etmiştim. Cephe kumandanı olarak generallerle beraber. O da tam bir asker hayatıydı. Generallerle temas ettim. Birbirimizin usullerini ve yaşayış tarzlarını biliyorduk. Aramızda çok fark yoktu. Onun için güçlük çekmedik.
İşgal Kuvvetleri Komutanı General Harrington anılarında ilk bakışta gösterişsiz, ufak tefek bir adam der. Ve onu tanıdıktan sonra kendi siyasilerini şöyle uyarır: Bu adama dikkat edin.